Aa, nerede bizimkiler?
Bilmem. Belki dışarı falan çıkmışlardır.
Can bir dedemi arasana.
Boş ver be kızım. Yani üzümü niye? Bağını sorma.
O ne demek?
Şimdi şu demek, burada üzüm sen oluyorsun. Ben de seni yiyorum demek.
Hmm, bak sen.
Bakarım. Ömrümün sonuna kadar bu güzel suratına bakarım senin.
Ay üstüme fenalık geldi vallahi.
Ay, ne oluyor be?
Ne bileyim.
Diyorum efendim. Ay bıktım ayol senin timsahlarından, yılanlarından.
Gel bakayım.
Ya.
Beğendin mi yaptığını? Bana bak. Benle senli benli konuşma ne bu?
Mediha dur. Mediha.
Anne ne oluyor burada?
Lütfen. Ne, ne bileyim oğlum.
Ne oluyor?
Bunlar sabahtan beri böyle. Sinirlerim boşandı nedir? Birbirlerini didikleyip duruyorlar.
O sinirden değil babacığım. O Nebuş'un menopoz asabiyeti.
Ya yapma.
Aa, terbiyesiz.
Ay.
Aa! Bana ha?
Bir saniye.
Bana terbiyesiz ha?
Ya.
Babacığım kusura bakmayın ama cici anne falan dinlemeyeceğim. Ben şimdi bu kadını yoluyorum.
Mediha! Mediha yapma be!
Dede!
Ah,
Dede!
Dede ne oluyor, iyi misin?
Baba, babacığım.
Dede ne oluyor?
Dede dur sakin ol bir dakika.
Dede.
Hep bunlar o menopozlu Nebahat yüzünden.
Ya anne!
Tamam. Hediye anne lütfen.
Dede, dede iyi misin sen? Ha?
Beni odaya götürün.
Ha?
Dedeciğim gel.
Tamam tamam dedeciğim,
Hadi.
Aman aman ne olur
tamam dedeciğim, merak etme,
Siz,
susun.
tamam.
siz kalın.
Susun.
Yürüyün.
Baba.
Siz de kalın dedim.
Aman dedeciğim sen sakin ol.
Gel dede gel, gel. Gel dedeciğim gel.
Ay.
Gel.
İyi misiniz?
Ya gel otur sen şöyle uzan.
Ay.
Uzan şöyle sırtını yasla.
Kapattın mı kapıyı kızım?
Evet kapattım dedeciğim sen.
Yasla sırtını hadi. Hadi hemen.
Dur uzan bakayım. Dedeciğim iyi misiniz ha?
İyiyim. Hiçbir şeyim yok.
Kalp kriz.
Yok be evladım.
Yani.
Ne oluyor dede?
Yahu bunlar sabahtan beri birbirini yiyip durdular. E ben de akılları başlarına gelsin diye böyle bir numara yaptım.
Dedeciğim çok şükür yani gerçekten burada aklımız çıktı.
E ama bunlar da böyle bir dersi hak etti. Bakın endişelenmeyin diye size söylüyorum.
E dede ama yani yapılır mı bu bize ya? Canımızdan can gitti bizim.
Ay canlarım benim. Yahu ben sizin çocuklarınızı sevmeden bir yere gider miyim ha?
Ya.
<laughs> Bana bakın. <laughs> Yavrum, hadi şimdi gidin. Bulun onları, deyin ki dedem çok ağır bir kalp spazmı geçiriyor. Eğer böyle devam ederseniz ölecek adam deyin.
Aynen öyle.
Tamam.
Hadi bakayım.
Tamam sen burada kal o zaman.
Söylüyoruz sana.
Tamam.
Dinlen biraz şimdi.
Ay. Oh be.
Bakalım senin için neler yapabileceğiz. Can Tekin.
Çıldırmış bunlar ya. Ya bir de bu adam için hayran sayfası açmışlar. Ama bir dakika. Bana delirmiş bir hayrandan daha fazla kim yardım edebilir ki? Dur şuraya bir bakayım. Ne? İki milyon üye mi? E, yuh! Çocukluk fotoğrafını bile bulmuş. Bak bu kızda iş var. Bakalım şekli şemali nasılmış. Uhu! E, e, bu, bu hayrana hayran olunur ya.
Şifalı bitki çaylarımız da geldi.
Vallahi mı? Ne bu?
Bitki çayı.
Bana da yap.
Nasıl tadı?
Eh. Sen neye bakıyorsun be?
Anne ne bakacağım be? Allah Allah, bir şey bakmıyorum. Sıcak bastı. Ben bir çay daha yapacağım, istiyor musun?
İstemez.
Bu kadar kaslı mıydı bu ya? Maşallah.
Ne dedi o? Seviyorum dedi bana dün. O kırmızı elbisesi de çok yakışıyor ha. Yani bayağı yakışıyor. Fena yakışıyor.
Hay maşallah. Sula sula. Biraz da bu tarafa. Yani <laughs> hayatım. O çayı içmeyeceğiz değil mi burada ailecek hepimiz otururken? Buyurun dedeciğim.
Ah canım yavrum. Ellerine sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun canım dedem. Dedem benim bir tanem, canım dedeciğim benim, afiyet olsun.
Buyurun Nebahat Hanım.
Hiç olur mu Ayşegül'cüğüm? Önce Medihacığıma ver, sonra ben alırım.
<laughs> Olur mu Nebuş'cum? Önce sen al lütfen.
Ay Allah aşkına.
E hadi ikiniz aynı anda alın.
Ay hadi.
Ay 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 ne kadar tatlı. Maşallah. Kocacığım çay ister misin?
Yok hayatım, ben içmeyeceğim.
Babacığım iyisiniz değil mi?
İyiyim iyiyim yavrum.
Ay, biz de iyiyiz değil mi?
Bu renk senin ne kadar açmış Nebuş'cum. Genç kız gibi olmuşsun valla. Yirmi yaş atmışsın ayol.
Ay çok teşekkür ederim Medihacığım. O senin güzel yeşil gözlerinin güzel bakışın.
Canım.
Ah iyisiniz değil mi?
İyiyim Nebahat Hanım, iyiyim. Meraklanmayın.
Ne oluyor Can?
Bir şey olduğu yok. Biz artık odaya çıksak mı? He?
Ay saçmalama Can ya. Ayıp olur ya. Aile sofrası burası.
Kızım bana ayıp oluyor artık. Bana ayıp oluyor artık. Hadi.
Siz ne fısıldaşıyorsunuz orada?
Ee, şey...
Ee, şey...
E...
Ee... Dedeciğim Allah seni inandırsın ya, sizi inandırsın. Bir uykum geldi benim, sormayın gitsin. Ben o yüzden çıkayım, Ayşegül de gelsin bana, biz yatalım artık.
Ay hayatım bu saatte ne şeyi ya uykusu?
Ayşegül akşamın saat dokuz buçuk olmuş ta yani televizyonlar bile bas bas bağırıyor hadi gidin uyuyun diye, iyi geceler diye. Hadi Ayşegül.
Hadi kızım, bak kocanın uykusu gelmiş. En iyisi siz gidin yatın hadi canım.
E hadi bakalım benim kocamın uykusu gelmiş. Yatalım biz o zaman. İyi geceler.
İyi geceler, iyi
İyi geceler.
Tatlı
geceler.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
rüyalar.
Ah, iyi gidi gençlik hey. <laughs>
Babacığım ben de bir duş alıp yatayım.
Hı hı.
Tabii Nebuş'umun izniyle.
Tabii Medihacığım, hadi. İyi geceler, iyi geceler.
Size iyi romantizmler babacığım.
Sana da iyi geceler, iyi dinlenceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Ah, İyisiniz değil mi?
İyiyim, iyiyim. Nebahat Hanımcığım, siz de diyorum şöyle biraz yanıma yaklaşsanız hani.
Ay Allah. İsmail Beyciğim ama siz rahatsızsınız ama hay Allah.
Hayır, hayır. Asıl siz uzaktaysanız ben rahatsız oluyorum.
Hay, hay Allah.
Ha, şöyle bakın ne güzel. Hı hı. Şimdi ne kadar mutluyum.
İyi.
Hı hı.
İyisiniz ya, ben de çok mutluyum.
Ben de.
Ay ya Can herkes anladı.
Kızım anlarlarsa anlasınlar ya. Ben sana yanındayken bile doyamıyorum ki. Böyle içimi yarıp seni içime sokasım geliyor o kadar yani.
Can.
Kızım her Türk gencinin birinci vazifesi nedir? Vatan istikbalini korumak. İkinci vazifesi ise... Anne?
Medya anne.
Ne işin var senin anne burada ya?
Ben bir duş alıp hemen gideceğim oğlum.
Burada mı?
Aşağıda da banyo var.
Ay Nebuş'un o çalı süpürgesi saçları deliği tıkamış. Hem ben onu yıkandığı yerde temizlenemem ki. Ah, siz beni yok farz edin oğluşum. Ben iki su dökünüp hemen çıkacağım.
Tabii.
Ba girdim, ba budanmış, ba bülbül dadanmış. On beş yaşında da Nazife de hanım kimlere aldanmış. On beş yaşında da Nazife de hanım kimlere
Aşkım ben yatıyorum. Bu kadar da olmaz.
O tepeden
Bir şey olamaz yani. Gel.
Yat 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 yat. Eh be anne ya.
o tepeden bu tepeye oyun olur.